Kankilerim selamünaleyküm, GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bugün yine efsane otomatik eşleşme içeriğimizde karşınızdayız arkadaşlar. PMGC özel haritaları gelmiş oyuna. Biz de bu haritaları test edeceğiz. Aşkım aşkım hoş geldin.
Aşkım aşkım hoş buldum, bak bana.
Bak bana hastayım sana diyorsun gülüm bak. Efsane
Hastasıyız dede.
TDM haritaları gelmiş, tamam mı? Biz otomatik eşleşmede kolay kolay kaybetmiyoruz. Ben de sana güveniyorum. Bu TDM haritalarını sen daha önce hiç oynamadın ama ben oynadığım için benim dediklerimi yapıyorsun ve yeniyoruz.
Ben kendime bu isimle asla güvenmiyorum. Onu ne yapacağız?
Onu yakında inşallah değiştireceğiz ya.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Sen bu aralar uslu duruyorsun gülüm.
Değiştireceğiz mi? Yeminle.
Bana öyle kötü cezaları çektirtmiyorsun. O yüzden belki değiştiririz.
Bunu duyduğuma sevindim. O zaman bu haritada kaç kill alırsam değiştiririz.
Ona söz veremem, benden fazla kill alırsan değiştiririz.
O asla olmayacağı için ben botum olarak kaldım arkadaşlar. O zaman haritamızı oynamadan önce videoya bir like attınız. Kanalımıza abone değilseniz bir de abone olun. 91.000 olmuşuz. 100.000 olmamıza 9.000 kaldı ya.
Ne 91 bini, 92 bin olduk.
Yeni yıla girmeden olamayacağız herhalde.
92.
Sen ne diyorsun? O zaman 8.000 kalmış kankiler. 8.000 kişicik daha abone olursa 100.000 plaketimiz yeni yıldan önce gelir.
O zaman arkadaşlar arkanıza yaslanın. Bu haritaları bu arada izleyenleri ve oynayanlara e-sporcu yapıyormuş. Ben demiyorum bunu, oynayan oyuncular diyor. Haydi lafı daha fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Evet aşkım aşkım, haritamız burası. Büyük bir odanın içerisinde biz ufacığız ve bütün nesneleri görüyorsun. Büyük kitaplık var, mutfak var. Bildiğin bir odanın aynısını yapmışlar. Hatta evi direkt odanın içine sıkıştırmışlar arkadaşlar. Mutfak bile var burada.
Çocuğum her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme.
Gülüm şu anda 10 kişi var bu haritada, sen ne diyorsun?
Ne
Ne diyor bu?
diyorsun sen?
5 takıma karşı savaşacağız arkadaşlar.
Oy!
Ortalık 56. Hadi bakalım gülüm, gözünü dört aç. Her yerden bir
Çok kötü yerden başlattı beni desem sana.
olabilir gülüm. Millet de kötü aslında. Bunu aldım. En fazla kill alan kazanıyor arkadaşlar burada. Bunu da aldım.
Çok iyisin sen, neler yapıyorsun?
Buradan nasıl kaçtın sen? Dostum o kili çaldınız mı cidden? Bunlar.
İyi. Aşağıda biri var.
Canı bir kaldı, öldü.
Lan! Seni var ya seni, kitaplıktaki seni şimdi elik gibi ezmedim mi?
Arkadaşlar bu adam nasıl ölmedi o adam? Gülüm biri oynadı yukarı. Abi kilimi çalıyorlar şaka gibi ya.
Nasıl? Canı çok az. Ya, benim de çalıyorlar ya. Canı birdi.
Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar.
Abdestini aldın mı?
Burada işte hızlı ve seri oynamanız gerekiyor. Bunu aldım.
Çok iyi. Arda arda 2 kill aldım.
Helal olsun gülüme.
Helal olsun ulan.
Şurada da biri var. Onu da aldım.
Yukarı çıktı, canı çok az.
Tamam tamam tamam, problem yok gülüm. Bana panik yaptırma.
Oğlum heyecanlanma lan.
Çok iyi. Aldım onu.
Ben de bunu aldım.
Uy, arda arda 4 kill mi? Neler yapıyorsun be Ayşe?
Sen ne diyorsun? O zaman 12 biziz. 12'ye 9 gülüm. En yakın.
Arda arda 5 kill.
Helal olsun. Ben de alıyorum. Bayağı kilde yanımda.
Gelin lan.
Doğma yanımda. Aynı adam nasıl yanımda doğabiliyor?
Oğlum Kardeş öldün. Çık.
Gülüm bize en yakın olan adamın kili kaç biliyor musun?
Kaç?
9. Ve aramızda 8 sayı fark var.
Olamaz.
Bunlar hiçbir naneyi yemez.
Bak kilimi çaldı aşkım
Rahat ol.
Şimdi sen nane yemedin mi?
ya. 40 mermiyi boşaltıyorum adamın üstüne. Kilimi çalıyorlar.
Abi dokunulmazlıkları var. Kaç saniye sürüyor sizin dokunulmazlığınız dostum?
Tanrım beni dostlarımdan korusun.
Beni şöyle kitapla at. Ben kitap okumayı çok seven bir bireyim.
Okey.
Şunu da gördüm. Abicim sen ne bana bakıyorsun? Ben seninle uğraşıyor muyum? Geçmişsin yapmışsın. Biri televizyon üstünde gülüm.
Çok iyi.
Televizyon üstündeki gitti.
Nerede?
Hediye kutusunun arkasında biri var. Ona bak. Kitaplıkta var.
Kitaplıktakini göremiyorum.
Kitaplıktaki
Ben de kitaplıktayım.
uçarak kaçtı. Ya bu odanın sahibi çok fazla kitap okumayı seviyor herhalde.
Nefretli bir gün çünkü çocuklar okuldan tabii nefret eder.
Ya saksının arkasında saklanıyor.
Aşkım kimseye göremiyorum. İşaret verirsen bana.
Allah Allah.
Kitaplıkta. İkisi de. iki kişi.
Vay aslan yeğenim, sen ne yapıyorsun ya burada?
Ne yapayım?
Klimanın üstünde biri. Onu da aldım. Var mı başka isteyen?
Sizin ben var ya. İki kişi kitaplıkta şunları vur.
Arkadaşlar fazla sizle sohbet edemiyoruz çünkü bu oyun çok fazla odak istiyor. Ya nasıl mermi işlemez ya?
Aşkım.
Nasıl mermi işlemez ya?
Size var ya.
Aha.
Onun canı çok az. Al onu al, canı çok az.
Yapacak hiçbir şey yok gülüm. Valla en azından öndeyiz ve 4 sayı sonra kazanıyoruz, haberin olsun.
Sen ciddi misin? Gördüm birini daha.
Hayır. Sağdan ateş ediyordu biri daha.
Aldım bir kişi daha.
Abi nerede bunlar ya? Ben göremiyorum daha kimseyi.
Aşkım biri şurada bir yerde de. Göremiyorum.
Bak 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 bak. Rambo'ya bak. Rambo Okan ya. Rambo Okan ya. Saksının arkasından çıkıyor ya.
<laughs> Biri var yanımda, yakınımda.
Dostum sen bana yar olmadın ya. Haram olsun o kill alana. Nereye koşuyorsun lan sen?
Ya kilimi kim çaldı ya?
Ve son iki kill gülüm. Biri sende biri bende. Al. Ananı satayım, bana biri oynuyor.
Aşkım.
Bak bak bak, aşağıda biri var ha.
Aldım. Kilimi aldım.
Oğlum sen yürek miydin lan zırto? Bakın şimdi onu ne yapacağım arkadaşlar. Sen kili aldıysan diğerine dokunma, bende. Ben iniyorum.
Aldım çabuk.
Sen çıkıyorsun dostum, hadi çık. Öldürdüler adamı ya.
Bak benim tarafa bak, biri var kütüphanenin üstünde.
Tamam alacağım ben bilerek.
Yanıma gelmiş.
Aa 29-28 aldım aldım, yoksa kaybedeceğiz. Gülüm al o zaman al.
Vallahi bırakamayacağım sana aşkım, aldım.
İyi yaptın. Arkadaşlar sayı bir anda yükselmiş he.
Vallahi çok güzel oynadığımı düşünüyorum.
Hocam tamam fazla şey yapma ya. Tamam.
Ve bütün rakipler 4 kişiyken biz 2 kişi gülüm tek başımıza takımları temizledik ve birinci olduk.
Tabii, ne sandın?
Yani arkadaşlar çok kısa bir sürede 30 sayıya ulaştık.
<laughs>
Artık bir e-sporcu gibi hissediyoruz kendimizi. O zaman bir harita daha akar mı?
Akar aşkım.
Hadi arkadaşlar bu haritayı sevdik. Bir tur daha oynayalım. Bu sefer inşallah daha sağlam rakipler denk gelir. Bu sefer aşkım 6 kişi var haritada. Bakalım 6 kişiye karşı savaşımız nasıl olacak? Az önce çok karambol oldu. Oyundan hiçbir şey anlamadım ha.
Beni televizyonun arkasından başlattı.
23 yazısının arkasındayım. Buradan kimi vuracağım ben ya?
Adam da neredeydi? Saksının arkasına, kitapların arkasına saklanmış. Öyle etrafa bakıyordu.
Bak şurada biri var. Aşkım.
Araba falan da kullanılabiliyor ya gülüm bu arada.
Nasıl?
Bunu da aldım. Beni bir kere klimanın üstünden başlat. Oo dostum. Neredesin sen?
Ben hiç kimseyi göremiyorum. Burası çok kötü bir yer.
Biri... Lan kancamız yokmuş. Kanca arkadaşlar ilk turda gelmiyor herhalde.
Aşkım biri üstte.
Bu ne yapıyor ya? Kendisini Rambo zannetti herhalde. Oh ben şu şöminenin başında birazcık ellerimi ısıtayım. Oh oh oh.
<laughs> Ben de geleyim.
Gel aşkım. Rakipler de sonra bizi keklik gibi avlasın.
Geliyorum, koltuktayım. Bak koltuğun arkasındayım burada.
Ben zınk diye yukarı çıktım.
Geldim.
Burada biri var.
Ben de uçacağım.
Kardeş. Ulan vurma. Çocuk sen niye bana bulaşırsın ki? Tam dayaklık ya. Gülüm sen o evin içine gir çıkma istiyorsan.
Ben burada tencerenin yanına bir çıkabilirsem çıkamadım.
Yukarıda mı? Yok, buranın altında. Peki ben buraya nasıl bir Ali Cengiz oyunu yapabilirim?
Kitaplıkta biri var.
Hop kardeş ne haber ya?
Arabayla gidiyor.
Vay manyak vay. Vurdun mu arabadakini?
İndirdim onu. <laughs> Vurdum.
Süpersin. Tankın yok, arabanın arkasında biri.
Kitaplıkta var aşkım bir tane.
Bakacağım gülüm. Şunu bir indirsem. Dostum bir bak da indireyim ya. Az kişi oldu mu daha iyi değil mi arkadaşlar? Çok oldu mu karambol oluyor. Her yerden mermi yiyoruz. Oo. Bu evin sahibi var ya, kendisine bakıyor ya gülüm. Yatağının başında falan yemek yiyor.
Ne diyorsun sen ya?
Saçmalıyor, zırvalıyor, boş boş konuşuyor. Yine
Oraya geliyorum ben o zaman.
Ben bu Kamil'e bulaşmadım ama.
Zınk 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 zınk. Senin ben var ya.
İlla nerede o, nerede?
Ay tencerenin arkasında kaldım. Kitaplıkta.
E sen ne yapıyorsun be? Hamam böceği gibi takılıyor koltukların altında. O önümde birisi var.
Görmüyorum hiç kimseyi. Nerede bunlar?
Biraz da yakın mesafe girmeyelim mi arkadaş? Binanın içinde. Üst kata çıktı sanıyorsam. Geldim canım kardeşim.
Aldın aşkım onu. Birden fazla da olabilir ha.
Hop. Ne haber dostum ya? Hayır. <laughs> Yumruğa gidecektim de. Gülüm ne alemdesin?
Gece lambasının orada biri var. Gece lambasının orada biri var.
Bak 8-5 fark var. Ne gece lambası abogüsün arkasına saklanmış.
Ben hiç kill alamadım desem sana, bir kilim var.
Sen şaka mısın ya?
Ben var ya başlamalıyım. Başla de bana.
Ne yapıyorsun be dostum? Ay şu sen klimanın üstündesin. Sakın inme oradan.
Çok iyi benim yerim.
Vallahi kal orada, herkes indirsin. Ben sana yerlerini işaretleyeyim.
İndiriyorum. Yerlerini işaretlemen yeterli.
Oha.
Ama oha ya.
Lan reis.
Altındaki kişiyi nasıl vurayım aşkım ben?
Son anda mermi gitti. Efsane vurmadım arkadaşlar. Bunun için bence bir like hak ettiğimi düşünüyorum. Allah! Vurmayın ulan.
Aldım onu.
Helal olsun. Şu arabadakinin arabasına binebilir miyim acaba ya?
Dalga mı geçiyorsun canım?
Bine de al. Ya arabana binecektim. Deli misin divane misin be?
Artık klimanın arkasında değilim. Kitaplıktaki beni vurdu.
Ben şimdi onunla ilgileneceğim de. Hangi kitaplıkta? Şu mu acaba?
Ben onu indirdim aşkım. Sana gerek kalmadı.
Biz çıkalım bakalım kitaplığa. Vay dostum, uçamadım.
Lamba ne?
Ne diyorsun Ayşo, nerede?
Manyak. Lambanın içine girmiş. <laughs> Manyak ya.
<laughs>
Selamın aleyküm kardeş. <laughs> Ya Allah Allah ya, biz nasıl bir serüven yaşıyoruz?
İndirdim onu. Arkadaki beni vurdu. Bak seni var ya.
Bak bak hareketlere bak, şundaki tipe bak ya.
Yallah lan.
Ben aldım aşkım orada, sen almadın, haberin olsun da.
Ben bayağı sıktım ama haberin olsun da yani.
Melih bak uçuyorsun.
Bak nereye uçuyor.
Lan! Senin ben... Yastığın arkasında biri. Seni var ya elik gibi ezdim oğlum.
Öldü sandım ha. Vallahi öldü diye bıraktım ama ve lakin mermi buradan işlemiyormuş arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Yastığın arkasındakini vurdun mu? Ben gidiyorum onu vurmaya.
Tam arkamda biri var. Hoş geldin dostum. Baksana bir de helikopterin arkasındaki. Aha, şu önümde hediye kutusunda şu anda. Adamla savaştık ve galip ben oldum.
Yok ya. Allah Allah.
Hop bu da gitti.
Ya ben sıkıyorum sen alıyorsun aşkım ya.
Bu da gitti. 24 kilimiz var şu anda gülüm. Allah ne oluyor lan? Kardeş bir dur ya.
Şurada biri var. Aldım onu.
Oğlum neredesin? İnan ki göremiyorum. Hangi hizadaki kitaplıkta?
Aşkım evin orada arabanın arkasında biri var. Bak sizi var ya beni niye aynı yerde başlatıyor ya?
Oğlum sen bana kilitlendin.
Yallah lan.
Ben şu benim üstümdeki adama bak.
Neredesin?
Tam şurada adam. Heh sonunda ya, orada indirebildik paşamızı. Acaba şu çam ağacının üstüne çıkıyor mu lan?
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Adam yine aynı yerde doğdu.
<laughs> Ben orayı görebiliyorum.
Adamdaki şansa bak.
Kitapların orada biri var. Bir yanıma mı uçtu benim?
Ama kardeşim benim. Ben seninle ilgilenmiyorum. Sen niye bana bakıyorsun ki? Bak bir daha.
Tam altında biri var aşkım.
Biliyorum ben onun için geldim zaten buraya da. Hadi. Bu gitti. Şu altındaki oyun bitmiş lan.
Aldık.
Niye bu kadar hızlı bitti bu da ya? Şu ben 21 kilo almışım aşkım.
Aşkım sen ne yargını dağıtmışsın.
Vallahi beni sarmıyor arkadaşlar. Biraz daha sağlam rakipler istiyorum. Biraz daha bizi zorlayacak rakipler istiyorum gülüm.
O zaman bir tur daha.
Bir tane daha PMGC haritamız var arkadaşlar. Bu birazcık farklı. Galata Kulelerinin etrafında oynuyoruz. Bir de onu test edelim bakalım o nasılmış. Şimdiki haritamız da burası arkadaşlar. Burada da yakın mesafenizi geliştirebilirsiniz. Ve burada susturucu takmışlar silah, artık kafamız ağrımayacak. Haydi gülüm gel 2-2. 5 dakika 5 dakika 25 gibi. Var mısın yok musun?
Varım aşkım, bana yerlerini göster sadece.
Aa, nasıl çıkardı lan Victor Reis kafasını oradan, hiç sesini de duymadım ha. Ben nereden bileyim Victor Reis'in <laughs>
Bu ne lan böyle? Bu nasıl Victor?
Şaka mı oğlum bu? Vay benim canım kardeşim.
Hile misin lan sen?
Sen ne yapıyorsun burada Orhan kardeşim? Biri gülüm Galata'nın tepesine çıkmış ya. Bak ya.
Bakayım nerede? Gördüm onu sanki.
Oğlum sen okundun üflendin mi? Gülüm bana oynuyor.
Aşkım geliyorum.
Canım çok <laughs>
<laughs>
Ne kadar komik.
Bunlar nasıl oynuyor lan pusarak? Bir de kaçıyor. Bir kill alıyor kaçıyor.
Bunların oyun mentalitesi bu reis işte. Bir kill alırım kaçarım.
Bomba atsana oraya, bomba işte.
Kendimi güvene alırım. Yok kaçmış, yer değiştirmiş bak burada. Hiç ses de kasmıyorlar ha.
Diğeri nerede? Ben diğerini hiç göremedim.
Diğeri de burada, onu da indirdim. Abicim oğlum çok yavaş oynayan tipler bunlar be.
Biri çıktı mı?
Aynen, biri Galata'nın tepesinde. <laughs> Eşi öldü mü?
Lan abi bu siyahlıyı ben göremiyorum. Bunun deli.
Oğlum bu adam ölümsüz mü lan?
La durun lan durun. <laughs> Ben de adamları göremedim ya.
Bu Orhan'a ben şimdi bir tane tava atacağım. Aklı başına gelecek.
At o manyak, bir de ayakkabı bile yok ya üstünde.
Orhan! <laughs>
<laughs> Lan Orhan yedi biraz.
Yedi mi biraz?
Tava atarsın.
Orhan akıllı. Gülüm bu arada yeniliyoruz, haberin olsun da.
Orhan'ı vurdum. Yeniliyoruz çünkü ben kill alamadım. Ne oluyor lan? Ben Galata'nın tepesine ışınlandım.
Sen niye o tarafa geldin? <laughs> Portaldan mı geçtin?
Evet.
Bak abi şu tipe bak.
Nasıl oldu bu?
Ya dostum çıkar şu kafanı, çıkar. Allah Allah. Vallahi oyundan sıkıldım ya.
Tepede biri var. <laughs> Aşkım bunlar manyak.
Oyunu arkadaşlar aksiyon katalım diyoruz da ama ben sinirlendim, daha da ben ölürsem ne olsun. İyi seyret gülüm sadece.
Ben buradan seni koruyorum. Gene Orhan önündeki.
Aldım oranı, problem yok. Şimdi ölümsüzlüğü var. Ölümsüzlüğü geçene kadar zaten süre bitiyor anasını satayım.
Geliyor yine Orhan sana doğru.
Bombayı kendime attım. Helal olsun Ayşo.
Yedi. Öldü.
Rakibi fazla küçümsemeyelim, bence oynayalım.
Beni fark etmiş. Bak vay hain.
Lan oğlum sen niye oradasın? Çok bu Galata Kulesi'ni seviyorsun. Gel İstanbul'a. Seni söz Galata Kulesi'ne götüreceğim ya.
Öldü. <laughs> Aşkım öldürdüm onu.
<laughs> Bir headshot 3 body yedi, ölmedi.
Tepedeki çok sıkıntı ya, onu göremedim.
Bunlar taktik yapmıştı gülüm. Oğlum Orhan ne vuruyorsun sen ya bana öyle?
Tepedeki nerede aşkım, hiç görünmüyor.
Bak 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 şurada Galata'nın tepesinde.
Ya deliye bak ya, sen oraya nasıl çıktın?
Oğlum baksana bana. Orhan diyormuşum.
Orhan burada bir yerde.
Bizim kulemize bir ışınlandı.
Orhan senin ben var ya Orhan.
Burada da biri var. Allah Allah, buradan ayak sesi geliyordu az önce.
Biri sıkıyor ama bana, hayırdır inşallah.
Abi ben anlamadım biz nasıl bir oyun oynuyoruz. Bir de kimin nereden çıkacağı belli olmuyor.
Nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Aşkım vur şunu artık.
Aa, paşamın sonunda hareket etmeye başladı.
Attın o tavayı.
Ayşe kaçıyor Victor. <laughs> Şuna yapıyorsun ya.
Kaçamaz.
Oo, ben vuruyordum zaten tavaya Ayşe. Niye vurdun ki?
Orhan gelip seni vuracaktı ama.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Ya bir şey olmaz. Ne Orhan'mış anasını başımıza bela oldu.
<laughs> Deli gibi çıkıyor bir yerde.
Oo nereye çıkmış ruh hastası?
Oğlum siz ruh hastası mısınız siz?
Ayşe.
Efendim aşkım.
Bak tam tepemizde baba. Bak mermi işlemiyor arkadaşlar. Adamlar yeri çözmüş ki. Ayşe yeniliyoruz bu arada.
Burada biri.
15 saniye kaldı. Bir kill alamazsak yeniliyoruz. Ha.
Aldım.
Çok güzel. Bunu da aldım. 16-15. Ulan az kaldı. Bunları yenilecektik ha. Gel lan buraya.
Ölme aşkım.
Ayşe dur da son kill'i tavayla almaya çalışayım ben.
Canını azaltayım mı biraz?
Yok yok yok. Bana bırak. Lan nereye geldin? Vurdum.
Vurdu! <laughs> 4 saniye.
Çok iyisin, çok iyisin. Son saniye. Son saniye ben de öldüm. Sakın ölme.
<laughs> Kaldı kaldı.
<laughs>
Bu nasıl bir maçtı ya arkadaşlar.
Orhan'a bak 11 kilo almış deli.
Demek ki şu ortadaki tapınakların içinde falan geçtiğinizde sizi ışınlıyormuş Galata'nın kulesine falan. Biz bilmiyorduk, bunu öğrenmiş olduk. Ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel video olduğunu düşünüyorum kankiler. Buralarda yakın mesafe silahlarıyla oynayıp kendinize geliştirebilirsiniz. İlk haritamızda uzak mesafe savaşıyorduk. İkinci haritamızda da yakın mesafe bir şekilde oyunculuğunuzu geliştirebilirsiniz dediğim gibi.
Ben ilk haritayı çok beğendim. Böyle topluca oynandığında daha eğlenceli olabilir. Çünkü küçük olmamız daha güzel aşkım. Küçücüğüm her şeyim. O zaman kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kankiler.